Merhaba, bugün Defya Ailesi'nin YouTube kanalında birçok tarifinizde kullanabileceğiniz bir yulaf sütü yapıyor olacağız. Yulaf sütünün diğer bitki temelli sütlerden en önemli farkı badem sütü veya soya sütü gibi kesilmiyor oluşu. Dolayısıyla aslında kahvelerinize en iyi eşlik edecek süt olması. O zaman şimdi malzemelerimizi görelim. Normalde yemiş sütlerinde hep onları aktive etmem, yani bir gece suda bekletmem gerekiyor genelde. Yulaf da böyle bir durum olmadığı gibi aslında çok çok az çevireceğim hatta. Yulafımı ben hafif tatlı seviyorum yulaf sütünde. O yüzden 2 adet hurmamı, tuzumu ve yulafımın yaklaşık 3,5 katı kadar suyumu blender'a alıyorum. Şimdi burada çok fazla karıştırmamak için, çünkü çok fazla karıştırdığımda yulaf içindeki nişastayı salıyor ve gerçekten biraz böyle sünen bir yapısı oluyor sütümün. Bunu istemiyorum. O yüzden buradaki nabız özelliğini kullanarak nabızlar yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu modelin en güzel yanı bütün gürültüyü kapattığı için hala konuşmaya devam da edebiliyorum. Bu kadar çevirmek yetecek bile. Diğer bir şey de bekletmemeniz gerekiyor. Süt süzme çantamın içerisine yerleştirdim. Evet, yulaf sütüm hazır. Şimdi ben bunu birazdan yapacağım bir tarifte kullanmak üzere yapmıştım zaten. O yüzden çok da uzağa göndermeden kaldırıyorum. Yulaf sütünüzü buzdolabında bir şişede rahatlıkla bir haftaya kadar tutabilirsiniz. Eğer ayrışırsa çalkalayabilirsiniz. Ve göreceksiniz ki birçok tarifinizde sütün yerine kullanabileceğiniz çok iyi bir opsiyon. Bu ve benzeri tarifler için Defya Ailesi'nin YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın ve aşağıya yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Görüşürüz.